Merhaba arkadaşlar, bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda EKAP üzerinden doğrudan temin işlemlerini hep birlikte işleyeceğiz. Peki EKAP işlemlerinde yapmamız gereken nelerdir? Hep birlikte işlemlerimizi sırasıyla gerçekleştirelim. İlk önce EKAP ana sayfasına girdikten sonra giriş kısmındaki buradan giriş kısmına tıkladıktan sonra ilgili ekran bölümü gelecek. Buradan isterseniz e-imzanızla giriş işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz e-devlette giriş işleminizi yapabilirsiniz. E-devlette giriş işleminizi yaptıktan sonra böyle bir ekran karşınıza gelecek. Artık çünkü 8. aydan itibaren bu ekran yenilendi. İlk bu ekran geldiği zaman yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi şurada idare işlemleri yazan kısma tıklayacaksınız. İdare işlemine tıkladığınız zaman buradan ilgili kurumunuz gelecektir. Eğer buradan birden fazla kurum gelme ihtimali söz konusu olabilir. Daha önceden birden fazla kayıt açılmıştır. En son açılan kayıt veya sizi ilgilendiren kurumu buradan bulduktan sonra ilgili kurumunuzu buradan seçmeniz gerekiyor. Eğer ilgili kurumunuzu seçtikten sonra idare detayı kısmına tıklayın. İdare detayı geldikten sonra burada iletişim bilgileri, e-posta adresinin mutlaka güncel olması gerekiyor. Burada önemli noktalardan bir tanesi kişisel e-posta adresiniz olmayacak. Eğer kurumsal e-posta adresiniz yoksa da kurum adına normal işte herhangi bir mail adresi veya işte satın alma gibi bir mail adresi açabilirsiniz buraya. KEP adresiniz yoksa KEP adresi yoktur. Daha sonra internet adresinize geldiğiniz zaman kendi okulunuzun, idarenizin internet adresi yok ise il müdürlüğünüzün internet adresini, linkini kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra kaydet diyebilirsiniz. Daha sonra işte sizden güncelle kısmı var. Buna tıklayarak ne yapacaksınız arkadaşlar? Destekten otomatik olarak bilgileri getirip kaydedecek. Bu işlemi yaptıktan sonra da işlemlere devam et kısmı var. İşlemlere devam et kısmına tıkladığınız zaman direkt sizi EKAP'ın normal ekranına aktaracak. EKAP'ın normal ekranına aktardıktan sonra artık ne yapmamız gerekiyor? Doğrudan temin işlemlerimizi EKAP üzerinden ilanlarını çıkabileceğiz. Bilindiği üzere arkadaşlar neydi? 8. ayın birinden itibaren artık yani bulunduğumuz ayın içinden itibaren Ağustos ayından itibaren neydi? EKAP üzerinden doğrudan teminlerin ilanlarını gerçekleştirip EKAP üzerinden alımlarımızı mümkün mertebe yapmamız gerekiyor.
Yine ilgili en son yapılan genelgede, yayınlanan genelgede 4734 sayılı kanun ve ilgili mevzuatta belirlenen parasal limitler dahilinde doğrudan temin yöntemiyle yapılacak alımların alım tarihinden en az 3 gün önce EKAP üzerinden duyurulması ve bu alımların e-fiyat teklifi alınarak tamamlanması esastır diye bildirilmiş. Şimdi burada önemli nokta şu. Bir kere EKAP üzerinden ilana çıktığımız zaman ilanın süresi bir kere en az 3 gün olmak zorunda. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. 3 gün olmalı. 3 günden kısa giremiyor. Sistem kabul etmiyor zaten. Hafta sonları dahil değildir. EKAP üzerinden demiş bir de neydi? E-teklif fiyat alınması. Şimdi burada önemli nokta şu. Büyük şehirlerde çok fazla problem olan bir durum değil ama taşralarda biraz sıkıntı olabilir. Çünkü birçok firmanın EKAP'a kaydı söz konusu olmadığından dolayı e-teklif veremeyebilirler. Peki e-teklif veremedikleri gibi ne olacak? EKAP üzerinden size tekliflerini mail yoluyla veya şahsen getirip teslim etmeleri gerekiyor. Bunu da yine ilgili mevzuatta veya ilgili bölümlerde tekrar anlatacağız arkadaşlar. Şimdi birinci öncelikle geldiğimiz zaman doğrudan temin dedik. Doğrudan temin kayıt işlemine tıkladık. İlgili ana ekranımız açıldı. Zaten sonuç duyurusunu yayınlayan arkadaşlarımız bu kısma nedir? Aşinadır. Burada e-fiyat teklifi alınacak mı? Şimdilik bunu hayır olarak seçiyorum. Daha sonraki süreçte e-teklifle ilgili farklı bir video daha yayınlayacağım. Alım durumu, alıma ilişkin duyurunun yapılması dedik arkadaşlar. Daha sonra doğrudan temin kapsamını belirledik. Doğrudan temin maddesini belirledik. Doğrudan temin türünü mutlaka düzgün veya net olarak seçmemiz gerekiyor. Çünkü bazen ben yapmış olduğum incelemelerde hizmet alımıdır çıkmış olduğu ilan ama içeriğini incelediğimiz zaman mal alımı çıkıyor veya mal alımıdır içeriğini incelediğimizde hizmet alımı çıkıyor veya danışmanlık çıkıyor. Bunlar sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Ondan dolayı mümkün mertebe alacağınız içeriği net olarak belirtmeniz gerekiyor. Şimdi peki bu bölümde işin adı kısmına geldik. Şimdi bu işin adı kısmına geçmeden önce yapmamız gereken bir işlem var. Onu söyleyeceğiz. Birincisi arkadaşlar doğrudan temine çıkmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Birinci öncelik olarak ihtiyaç talep formumuzu belirlememiz gerekiyor. İhtiyaç talep formumuzu belirledikten sonra ilgili harcama yetkilisini onaylattıktan sonra EKAP kaydına ne yapıyoruz? Geçmemiz gerekiyor. Biz ilgili kısımları doldurduk. İhtiyaç talep formumuzu onaylattık. Sonra EKAP'a geldik. İlgili kısımları doldurduk ve işin adı kısmını net bir şekilde yazmamız gerekiyor. Burayı neden net bir şekilde yazmamız gerekiyor? Hemen şuradan ifade edelim.
Şimdi doğrudan teminlere geldik. Buradan duyurulu kısmında yapıldığı zaman bakın arkadaşlar, ilgili doğrudan temin duyurularını inceledikleri zaman ilgili başlıkları tek tek görüyorsunuz. Buradaki gözüken kısım sizin buraya ne yazmışsanız ilan kısmında da o gözükecek. O yüzden alımın içeriğini net olarak belirtmeniz lazım. Yani kırtasiye malzemesi ise kırtasiye malzemesi, işte temizlik malzemesi ise temizlik malzemesi net olarak ifade edebilirsiniz. Daha farklı bir olarak da şunu da yazabiliriz. Mesela bir kalem duvar tipi klima alımı yazdım ben. İsterseniz işte siz 23 kalem kırtasiye malzemesi alım işi, işte veya bir kalem kırtasiye malzemesi alım işi vesaire gibi tamamen size bağlı. Ama önemli olan burada işin adının net olarak ifade edilmesi gerekiyor. Program kapsamında mıdır? Hayır dedik. Daha sonra teklif verilebileceği yer geldik. Bura nedir arkadaşlar? Bizim mevcuttaki hangi idare isek idarenin ismini çıkıyoruz. İdarenin iletişim bilgileri, buraya iletişim bilgilerinde idarenizin adresini, ilgili e-postanızı ve iletişim numarasını da mutlaka yazabilirsiniz. Çünkü firma size soru sormak isteyecektir veya kafasına takıldığı noktalar olacaktır. Bunlarla ilgili size ulaşım sağlayarak burada ne yapması lazım? Size bilgi vermesi gerekiyor veya bilgi edinmesi gerekiyor. Fiyat teklifinin verilebileceği ton, saat ve tarih olarak geldiğimiz zaman neydi? Hafta sonları baz almadığından dolayı arkadaşlar neydi? 3 gün en az ilan süresinin olması gerekiyor. Ve mesai saatlerin içinde olması da gerekiyor. Yani sabah 8 ile 18 arasında ilanlar değerlendirme süreci söz konusu arkadaşlar. Daha sonra şimdi ben 20'sini seçtim buradan. Birazdan değiştireceğim çünkü hata verecek sistem. Genel bütçeyi seçtikten sonra mesela ilerle dediğim zaman sistem hata verecek. Mesai saati içerisinde olmadığından dolayı tarihi saatinden önce olamaz diyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor bunu? Bir sonraki yarının tarihini bir en az 3 gün olması gerektiğinden dolayı bir daha aynısını dedik. 3 gün olması gerekiyor ama ben bir gün olarak girdim ama mutlaka siz ilanlarınızı yaparken arada minimum 3 gün olması lazım. Çünkü kişiler ara ara girip kontrol ediyorlar, ona göre teklif veriyorlar vesaire. O saatlere ve tarih aralığına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra detene al dedikten sonra yani doğrudan temin numaramızı aldık. Doğrudan temin numaramızı aldıktan sonra da arkadaşlar bunu direkt ben hemen geldim. Yaklaşık maliyet cetvelimde ilgili kalemin bulunduğu yere yapıştıracağım.
Buraya da doğrudan temin DTN numarasını yapıştırdığımızı farz ediyoruz arkadaşlar. Yapıştıralım şöyle. Şu DTN kısmını silebilirsiniz. Sadece 25'te başlayan kısımlardan devam edebilir. Burayı yapıştırdıktan sonra arkadaşlar işlemlerimize devam ediyoruz. Kalem ekleme bölümü var. Kalem ekleme bölümünü isterseniz burada az sayıdaysa, yani 3 tane, 5 tane, 7 tane ise direkt buradan kalem ekle bölümünden yapabilirsiniz. Eğer 20 kalem, 30 kalem, 40 kalemse ne yapmanız gerekiyor? Excel üzerinden aktarımını gerçekleştirebilirsiniz. Buradan direkt şablonunu indiriyorsunuz. Şablonu indirdikten sonra ilgili şablonları doldurup dosyanı buraya ekleyip buradan sistem otomatik olarak yükleyebilirsiniz. Bununla ilgili harici olarak ayrıca bir tane daha doğrudan temin videosu çektiğimde yayınlayacağım. Burada özellikle şunu ifade edelim. Büyük küçük kelime kısımlarına dikkat edin. Büyük kelimeleri bazen almıyor, büyük harfleri. O zaman küçük harflerle yazarsanız aramak istediğiniz OKAŞ kodunu tam net olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. İlgili OKAŞ kodunu seçtikten sonra biz burada neydi? Benim alacağım ürün. Ürünümü tekrar buraya aktaracağım. İsmini net olarak yazacağım. Kaç adet alacaktım? Bir adet. Bunu da yazdım. Peki bu oluşturmuş olduğumuz kısım arkadaşlar birim teklif cetveli oluşturma kısmı. Yani şu oluşturduğumuz kısım bu girdiğimiz kalemle birim teklif cetvelini oluşturmak için kullandığımız bölüm. Şimdi buradan isterseniz bir örneğini indirip birlikte incelemesini yapalım. İndirdik şu an teklif cetvelimizi. İsterseniz arkadaşlar EKAP üzerinden bu otomatik oluşturulan birim teklif cetvelini kullanabilirsiniz. İsterseniz de bir sonraki aşamada EBYS yani Belgenet üzerinden oluşturacağınız e-imzalı birim teklif cetvelini kullanabilirsiniz. Ben genellikle EBYS üzerinden oluşturmuş olduğum teklif cetvelini kullanıyorum. Onun altına da hem teknik özelliklerini, teknik şartname kısmını oluşturuyorum. Aynı zamanda da alımla ilgili detayları, önemli hususları, noktaları veya nasıl teklifleri göndereceklerine dair mail adresi, iletişim bilgisini vesaire, tarihini, saatini orada net olarak açıklayarak gönderiyorum. Özellikle de teklifi gönderirken e-imzalı olanı göndermelerini orada belirtiyorum. Şimdi buradan bunu doldurduktan sonra arkadaşlar zaten teklifimizi gördük. Az önce EBYS üzerinden size dolduracağınız teklifimin bir örneğini göstereyim. EBYS üzerinden şöyle bir teklif doldurabilirsiniz. Ve bu teklifin altında Bu teklife ilişkin mutlaka gerekli olan özellikleri, teklifiyle ilişkin almanız gereken veya dikkat edilmesi gereken özellikleri, nitelikleri belirtmeniz gerekiyor. Buna mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Bununla ilgili de teknik şartnamenizi oluşturun harici olarak. Çünkü siz bir şeyi nitelendirmediğiniz zaman satıcı bilemez. Siz ne özellikle istiyorsunuz, nasıl bir şey istiyorsunuz? Yani bunu net olarak bilemez. Ben klima yazmışım. 1200 butu klima. Bu klima kaç metrekare en az soğutması lazım veya ısıtması lazım. Ya soğutma özellikli mi olacak veya sadece ısıtma özellikli mi olacak veya her ikisi mi olacak? İşte elektrik kapasitesi neyle çalışacak? İşte garantisi kaç yıl olması gerekiyor? Montajı onlara dahil mi değil mi? Veya işte uzaktan kumandalı mı olacak? İşte bilmem AA artı enerjili mi olacak vesaire. Siz bunları belirtmediğiniz sürece satıcılar sizin ne istediğinizi tam olarak bilemez. Şimdi normal bir örnek vereyim. A4 fotokopi kağıdı yazıyorsunuz ama A4 fotokopi kağıdını nitelendirmediğiniz zaman, özelliklerini belirtmediğiniz zaman karşı taraftaki adam size istemiş olduğunuz bir A4 fotokopi kağıdı da getirebilir. Yani normal standartlardaki A4 fotokopi kağıdı 80 gram 500 adettir. Ama siz bunu belirtmezseniz adam size ne yapar orada? İşte 40 gram 250 yaprak getirir. Sen bunu itiraz edemezsin. İşte A4 birinci sınıf beyaz hamur olacak diye belirtmezsen sana saman kağıdı da getirebilir. A4 mu A4 bitti. Burada suç kimin? Sizin ilana çıkarken bunu nitelendirmediğiniz, özelliklerini belirtmediğinizden kaynaklandığı için bu durum sizlerin başını sıkıntıya sokar. Burada bunları belirtirseniz, özellikleri net olarak ifade eder iseniz eğer ne olacak? Sıkıntı, problem yaşamazsınız. Bu sadece EKAP için değil. EKAP sizi sağlam alıyor her zaman. Bunu net olarak ifade edelim. Diğer türlü zaten zarf usulü dağıttıklarımızda da neydi? Onlarda da belirtmek zorundayız. Adam sana getirip verdi, yarın işte hukuki süreç veya dava yolunun açılmaması için mutlaka bunları yapmanızda fayda var arkadaşlar. O yüzden de EBS üzerinden net olarak kendi şeyinizi oluşturun, teklifinizi oluşturun. Altına da gerekli olan şartları, özellikleri, nitelikleri belirtin. Gerekli önemli hususları, işte hangi mail adresine gönderilecek, hangi durumda hangi numaradan iletişim kurulacak, onları mutlaka orada belirtin. İşte daha sonra ilgili malzemeye ilişkin teknik şartnamelerinizi harici olarak oluşturabilirsiniz. İsterseniz de yine teklifin altına tek kalem, bir iki kalemse hani Yine de aynı yerin altına da onları ekleyebilirsiniz. Ama önemli nokta harici olarak teknik şartname oluşturmanız bunda fayda olacaktır. Teknik şartname ve ilgili EBS üzerinden oluşturulacak teklif yöntemini de size gösterdikten sonra işlemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan ilerle dedik. Buradan teknik özellikler kısmına geldiğimiz zaman evet diyeceğiz. Bir de sözleşme imzalanacak mı? Bildiğiniz üzere sözleşmeler, hizmet alımları ve birden fazla aya yayılan dönemlerdeki işleri kapsadığından dolayı hayır dedik. Teknik özellikler yüklenecek dedim. Buradan dosya seç kısmına hazırlanmış olduğunuz teknik özellikleri RAR dosyası olarak, yani sıkıştırılmış dosya olarak eklemeniz gerekiyor. Bunu buradan ekledik. Yükledikten sonra sisteme otomatik olarak yüklenecek. Yüklendikten sonra ileri kısmına tıkladık arkadaşlar. İlgili ön izlemelerimizi buradan görebiliyoruz. Gerekli hatamız, eksiğimiz varsa buradan düzelteceğiz. Daha sonra kaydet, duyurun metnini yayınla dediğimiz an artık EKAP'ta ilanımız gözükecek arkadaşlar. İlgili buradan onay kutusunda tıkladıktan sonra burayı onaylıyoruz ve artık ilanımız yayınlandı. Artık ilan yayında şu an. Peki yayında olup olmadığını nasıl göreceğiz? Şimdi şuradan hemen Kars ilini seçelim. Bakın duvar tipi split klima geldi. Bakın burada ben ne yazdıysam benim ilanım şu an burada gözükmüş oldu. Şimdi belirtmiş olduğum tarih aralığı içerisinde ilgili firmalar ne yapacak? Artık bize mail üzerinden veya şahsen getirip kurumumuza o ilanları, teklifleri vermelerini bekleyeceğiz. O süreyi beklemek zorundayız. Peki bu süre içerisinde başka teklife çıkabilir miyiz? Aynen aynı gün içerisinde birden fazla farklı konuya tabi olan doğrudan teminleri aynı anda ilanına çıkıp yayınlayabiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Onda da ne yapıyorsunuz? Buraya geldikten sonra tekrar doğrudan teminle ilgili işlem yapacaksanız doğrudan temin kayıt deyip devam edip tekrar aynı süreci buraya kadar geleceksiniz. Doğrudan teminimizi yayınladık. Belirtilen süreyi doldurduk. Saati doldurduk. İlgili tekliflerimize mail geldi veya ne yaptılar? Elden getirip teslim ettiler. Bunların teslimini aldık. Ne yapacağız arkadaşlar? Belirtmiş olduğumuz saat, tarihte de incelemesini yaparak işlemlerimize başlayacağız. Şimdi ilk önce neydi? Tekliflerimizi verdik. Getirdiği firmalar bize tekliflerini verdiler kuruma. Bunların tekliflerini inceledik. Şimdi burada önemli bir nokta var. EKAP üzerinden yayınlamış olduğumuz teklifleri bize getirdikleri zaman biz bunları hem yaklaşık maliyet için kullanacağız hem de piyasa fiyat araştırması için kullanabileceğiz. Herhangi bir sıkıntı, problem yok.
Diğer bir hususla diyelim ki EKAP üzerinden ilana çıktık. İki tane firma bize teklif verdi. Yani şu firmanın hiç teklif vermediğini düşünelim. Şimdi silelim. Bu firma bize hiç teklif vermez. Sadece iki tane teklif geldi. Biz bu iki teklifi değerlendirmeye alabilir miyiz? Evet, bu iki teklifi değerlendirmeye alabiliriz. Direkt bu iki teklif üzerinden işlem yapabiliriz. Bir de diyelim ki bir kişi EKAP üzerinden bize mailden attı. Diğer ikisi de elden getirdi. Bunlar değerlendirmeye alınabilir mi? Bunların da değerlendirmeye alınabilir. Bunu bu şekilde herhangi bir sıkıntı, problem yok. Peki diyelim ki 10 tane firma teklif verdi bu işle alakalı. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu durumda yapmanız gereken, Piyasa Fiyat Araştırma Komisyonu belirtmiş olduğunuz teklifin verileceği son tarih saatten sonra toplanarak ilgili teklifleri alacak ve inceleyecek ve bir tutanak tutacak. Diyecek ki şu şu tarih saatte ilgili Piyasa Fiyat Araştırması Komisyonu toplanmış, ilgili teklifler değerlendirilerek en düşük verilen 3 firmanın isimlerini de belirterek firmaların teklifleri değerlendirmeye alınması uygun görülmüştür diye tutanak tutacaktır. Diğerleri de ne olacak arkadaşlar? Değerlendirmeye alınmayacaktır. Çünkü en düşük fiyat veren 3 firmayı baz alacaksınız veya 4 firmayı baz alacaksınız. Buna göre de fazla verenler, yüksek fiyat teklif verenler de baz dışı bırakacaksınız. Yani onlarla ilgili bir daha yaklaşık maliyet oluştur vesaire oluşturmak zorunda değilsiniz. Bunu da yaptınız. Bir de şöyle bir durum söz konusu oldu diyelim. EKAP'a çıktınız. Sadece tek bir kişi size mail attı veya getirdi, kuruma yaptı. Başka hiçbir tane teklif gelmedi. Bu durumda ne yapabilirsiniz? En az 2 veya 3 firma olması zorunluluğundan dolayı bulunmuş olduğunuz yerdeki firmalara elden tekrar teklif gönderebilirsiniz. Bakın burası önemli bir nokta. İlanı EKAP'tan çıkma zorunluluğunuz var. İlana kimse başvurmadığı zaman tekrar bulunduğunuz yerdekilere elden teklif dağıtabilirsiniz. Onlardan teklif alabilirsiniz. Bununla yana herhangi bir sıkıntı, problem yok. Ama EKAP'tan ilana çıkmak zorundasınız. Bunu unutmayalım. Onlar da getirdi, katıldılar. İkinci bir husus, ilanı iptal edip tekrar da uzun süreli ilana çıkabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış olan bir şey. Yaklaşık maliyetimizi oluşturduk. Onay belgemizi de yaklaşık maliyeti oluşturduktan sonra onay belgemizi de oluşturduk. Şimdi piyasa fiyat araştırmasını yani daha doğrusu piyasa fiyat araştırması tutanağımızı oluşturacağız. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. En düşük teklifi veren diyelim ki A firması. Bunu bulduk. Peki direkt şimdi hemen işleme mi başlayacağız? Hayır. İlk önce A firmasının EKAP üzerinden ne yapmamız gerekiyor? Yasaklı sorgulamasını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yasaklı sorgulamasını nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Sözleşmeli kısım da var burada. Yasaklı sorgulama kısmına geleceğiz. Buradan İlgili yasaklanma süresi minimum 1 yıl. Kendi idari isimlerinizi, mesela ben Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yine Bakan Yardımcılıkları. Buradan da yine 4734 sayılı KİK olarak seçtik. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Yasaklı sorgulamada önemli bir nokta var. Şahıs firmalarının TC kimlik numaraları ve doğum tarihleriyle birlikte sorgulamanız gerekiyor. Tüzel kişiliklere sahip firmalarda sadece vergi numarasıyla sorgulama yapabilirsiniz. Bundan yana herhangi bir sıkıntı, problem yok arkadaşlar. Bakın şöyle ilk önce böyle bir arama verdikten sonra ne oldu? Ben kendi kurumun adını arattım burayı. Buraya yasaklının adını soyadını da yazabilirsiniz. Mesela ben AF firması diyelim. Söz gelimi ismini yazdınız buraya. İlgili firma ise tüzel kişi ise tüzel kişiliğini yazıyorsunuz. Şahıs firması ise de kişinin ismini ve TC'sinin doğum tarihini yazıyorsunuz. Daha sonra yasaklı detayını açtık. Bununla ilgili herhangi bir yasaklama olup olmadığını bulduktan sonra bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu yazdırıyoruz. O zaman ne oldu? Bize en düşük teklif veren herhangi bir yasaklılık durumu söz konusu olmadığı için ne olacak? İlgili piyasa fiyatı araştırma tutanağımızın geri kalan kısımlarını işleyip imzalatabiliriz artık. Artık alım sürecine başlayabiliriz. İlgili piyasa fiyat araştırması tutanağımızı tamamladık. Daha sonra ilgili firmaya telefon yoluyla ulaşabilirsiniz. Üst yazıyla bildirim de yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. İhale veya doğrudan temin sizde kaldı. İlgili ürünlerimizi şu süre içerisinde teslim edilmesi diye. İlgili firmada size gerekli olan ürünlerinizi hazırladı, getirdi, işleminizi yaptı, teslim etti. Muayene kabul komisyon tutanağınızı oluşturdunuz. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Teknik şartnameye uygun. Kabul ettiniz, aldınız, montajınızı yaptırdınız. Daha sonra firma size faturasını keserek ne yapıyor? Gönderiyor. Fatura artık e-arşiv veya e-fatura durumuna göre ne yapmanız gerekiyor? Kişiye ödeme yapmanız gerekiyor. Ödememizi gerçekleştirdik. Şimdi ne yapmamız lazım? İlgili doğrudan teminin artık sonuçlandırmamız lazım. Sonuç bilgilerini girmemiz lazım. O zaman burada ne yapacağız? Doğrudan temin işlemlerine, doğrudan temin işlemleri kısmına tıkladığımız zaman buradan direkt ana ekran gelecek.
Buradan sonuç bilgilerini kaydet diyoruz. Eğer birden fazla doğrudan temininiz varsa buradan geri diyerek buradan hepsini tek tek görebilirsiniz. Buradan ilgili kısmı açtınız. Sonuç bilgilerini kaydet dediğiniz zaman arkadaşlar ikinci bir ekran açılacak. Daha önce sonuç bilgileri nasıl giriyorsak aynı ekranın hangi firmaya kalmışsa onun bilgilerini, vergi bilgisini işte girip ne kadar yaklaşık tutarını girdikten sonra, yaklaşık maliyet tutarını girdikten sonra yayınla dediğimiz zaman sonuç bilgileri otomatik olarak yayınlanacak. Yani daha önceden aldığınız, satın almış olduğunuz doğrudan teminlerin sonuç bilgilerini en son kısımda firma bilgilerini nasıl girdiyseniz burada da sadece firmanın bilgileri ve toplam tutarını girip yayınla diyorsunuz. Bütün işlem bu kadar. Diyelim ki doğrudan teminle ilgili bir işlem hata yaptınız. Bilgilerde eksiklik var veya bir problem çıktı, iptal etmek istiyorsunuz. Teklifin verileceği son tarih ve saatten önce doğrudan temininizi buradan iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Doğrudan temini iptal et dediğiniz an doğrudan temininiz iptal edilmiş olacaktır. Bakın, doğrudan temin iptal edildi diye burada gözüküyor zaten, herhangi bir sıkıntı, problem yok. Doğrudan temin işlemlerle ilgili kafanızda takılan noktalar varsa videonun altına yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Mümkün mertebe bütün hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bazen iş yoğunluğundan dolayı bazı yorumları göremeyebiliyorum. Daha sonradan gördüğümde mutlaka cevap yazıyorumdur arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Son önemli bir not: EKAP üzerinden yapacağınız ilanlar her zaman kamu yararını gözettiğinizin bir ifadesidir. Aynı zamanda da rekabet piyasasını da şeffaflığı da göz önünde bulundurduğunuzun bir ifadesidir. Çünkü doğrudan EKAP üzerinden çıkacağınız ilanlarda çok uygun fiyata ürünler alabiliyorsunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mümkün mertebe EKAP'ı en iyi şekilde, en doğru şekilde kullanmaya bakalım. Çünkü EKAP her zaman idareyi ve işlemi yapan arkadaşımızı güvence altına alacaktır. Bundan yana herhangi bir sıkıntı, probleminiz olmasın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.